Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir kalbura bastı tarifim var. Hani hem şerbeti tamamen çeksin, yumuşak olsun hem de kıyır kıyır olsun diyorsanız tam da aradığınız tarif bu. İnanılmaz tam kıvamında bir kalbura bastı oldu. Bunun için öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. üç su bardağı şekere üç su bardağı su koydum ve ocağa aldım. Ama normalde iki buçuk şekere iki buçuk su koysam yeterli gelirmiş. Size tavsiyem iki buçuğa iki buçuk şeklinde koyun. Ya da aynısını yapmak istiyorum diyorsanız üçe üç şeklinde de koyabilirsiniz. Biraz şerbetimiz artacak. Ama tatlı şerbeti sonuna kadar çekecek. Yani böyle şerbete doymuş bir tatlı. Aynı zamanda kıyır kıyır. Aynı gün bir tepsi tatlı bitti. Çok fazla kalabalık bir misafirim de yoktu ama, e, çok lezzetli olmuştu. Yedikçe yedirtti. Kaynadıktan sonra görmüş olduğunuz gibi küçük çeyrek bir limonun suyunu sıktım. Ocağın altını iyice kıstım. yirmi dakika kaynamaya bıraktım. Şimdi yirmi dakikanın sonunda ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Şimdi iki yüz gram tereyağını karıştırma, yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Mutlaka oda ısısına gelsin. E, tereyağı yerine margarin ekleyebilir miyiz diyecek olanlar olabilir. Tabii ki margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı daha lezzetli ve daha sağlıklı. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Malzeme listesinin info box kısmından bakabilirsiniz. iki yemek kaşığı yoğurt ekledim. bir limon kabuğu rendesi ekledim. Olmasa da olur, varsa ekleyin. bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekledim. Yani yarım paket. bir çeyrek limonun suyunu ekleyin. Kıyır kıyır olmasında bir püf noktası bu. bir adet yumurta kırın. Ve bir çimdik de tuz ekledim. Şimdi yoğuruyorum. İlk etapta un eklemeden önce karıştırıyorum. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım ama yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, yoğurdun su miktarı, ondan sonra unun kalitesi vesaire etkilidir. iki bardaktan sonra mutlaka kontrollü bir şekilde un eklemeye devam edin. iki buçuk bardak da kullanabilirsiniz veya üç buçuk bardak, tamamen sizin kullanmış olduğunuz yumurta, yoğurt ve unun kalitesine, büyüklüğüne, küçüklüğüne etki edecektir. Evet, bakın hamurumun kıvamı bu şekilde. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Şimdi biz rende ile, rendenin o küçük bölümüyle çok güzel şekil vereceğiz.
Söylediğim püf noktalarına lütfen dikkat edin. Şimdiye kadar yapıp yapabileceğiniz, e, yediğiniz en güzel kalburabastı tarifi bu olacak. Rendenin küçük kısmına getirdim. Cevizden biraz daha küçük beze tutup bu şekilde elimle açıyorum ve kıvırıyorum. Yağlanmamış tepsiye diziyorum. Tepsiyi yağlamanıza veya yağlı kağıt sermenize gerek yok. Yağlı bir hamur zaten yapışmayacaktır. Şerbet dökeceğimiz için de yağlı kağıda da gerek yok. Ben benim daha önce sıvı yağ ile e, kalburabastı tarifim vardı. O da çok güzel kıyır kıyır oluyor. O da muhteşem bir tarif. Eğer evinizde margarin veya tereyağı yoksa sıvı yağ ile yapmak isterseniz hem çok az malzemeli, böyle üç malzemeyle yapmıştım. E, sıvı yağ ile kalburabastı tarifi diye YouTube'da ararsanız benim tarifim çıkacaktır. O kalburabastı tarifi de güzel ama bu bambaşkaydı. Yani ben şimdiye kadar e, şerbetli tatlı olup da yani aynı gün biten tatlım olmamıştı. Yani kalabalık da değildik dediğim gibi. Ertesi güne kalmadı. Bir tepsi tatlı bitti. Deneyin, bana hak vereceksiniz. Evet, bu şekilde bütün tepsiye doldurdum. Isınmamış fırına koyuyorum. yüz seksen dereceye getiriyorum. Alt üst ayağında ayarda kızarana kadar pişiriyorum. Fansız pişirdim. Bakın bu şekilde iyice güzelce kızarınca hemen fırından çıkar çıkmaz soğumuş olan şerbeti üzerinden geçiriyorum. Bakın böyle cos diye hemen çekmeye başlıyor. Zaten üzerine de hemen bir tepsi örtüyorum. Akşam geldim ve servis tabağıma alıyorum. E, şerbeti çok güzel çekmişti. Tamamen hiç böyle kuru bir tarafı kalmamıştı. Ama söylemiş olduğum gibi üç bardak şerbet buna fazla, iki buçuğa iki buçuk daha ideal. Ama e, şerbete bir şey olmaz. Limonlu yaptık. E, bir bardağa koyup buzdolabına kaldırabilirsiniz. Herhangi bir tatlı yaptığınızda kullanabilirsiniz.
Şimdi size içini de göstermek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.